Merhaba sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar biz denizden gittik geldik. Şimdi de Toyum'dayız.
Evet arkadaşlar, şimdi park videomuzu çekeceğiz. Ee, siz de izlerken umarım eğlenirsiniz. Neler var göstereceğiz burada. Gelmek isteyen arkadaşlarımıza da örnek olur. Hadi başlayalım.
Ya da şimdi bilmiyorum. Anne beni bunlar bindirir misin?
Tamam. Gel Aybars. Gel. Hop. İnebilirsin hadi. Hop. Hadi binebilirsin. Hadi.
Yok bilmiyorum ben. İlk defa bindim arkadaşlar buna.
Bacaklarını
Hayır, hayır. Anne korkuyorum sen.
tuttun mu?
Gel, korkuyorum gel. Arkadaşlar şimdi size gizli bir yer göstereceğim. Beni takip edin.
Ben giriyorum arkadaşlar. Aybars gidiyor.
O çıkabilir mi?
Çıkar.
Anne hadi gel.
Biz gidiyoruz. Bay bay.
O da gelir zaten, bizi takip eder umarım ama. Arkadaşlar bakın şurada tünel. Şurada bir yol var. Anne bak bak şöyle geçeceksin.
Burası nereye çıkıyor acaba?
Bak anne hayır hayır orada bir kaydırak var. Burası gizli bir yer.
Aa, arkadaşlar çok karanlık. Bura beni tartar mı?
Anne tartar tartar sıkı sıkı.
Aa.
Sıkı sıkı.
Aa.
Anne düşme.
Aa.
Düşme. Düşürmez seni gel. Bak.
Bir dakika. Aa, bacağımı acıttım.
Anne bak burası nereye çıkıyor?
Evet, ışığı gördük arkadaşlar. <laughs> Ha, bir de aşağı mı ineceğiz?
<laughs> Evet.
Bir daha mı? Arkadaşlar nasıl ilginç bir park burası. Böyle.
Bak. Şuradan çıkılabiliyor.
Oo, çok ürkütücü.
Böyle çıkılabiliyor. Labirent gibi.
Aa, buraya labirent yapmışlar.
Evet.
Başladığımız yere geri döndük arkadaşlar. Bakın. <laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel.
Aybars orada bakın. Hadi kayın gel.
Ay ben de kayacağım. Ay ben, dur ben de kayacağım.
Hadi ikiniz aynı anda. Bir, iki, üç. Aa, <laughs> Aybars.
Ay ben gerçekten.
Neye bindin öyle?
Bu balık.
Evet arkadaşlar, size parkı tanıtayım birazcık.
Ay.
Burası bir tırmanma kulesi minik. Böyle.
Burada bir uzay mekiği var arkadaşlar. İçine biniyor çocuklar, dönüyorlar. Arven tırmanmaya başladı.
Arkadaşlar bakın. Ama korkuyorum. Neyse ben.
Hadi korkma, cesur ol biraz. Arkadaşlarına da göster cesurluğunu.
Ben bir kaydırağa gidiyorum. Bay bay.
Burada burası var arkadaşlar. Şurası ne? Burası? Hmm. Bakın arkadaşlar, burada topa biniyorsunuz. Uu, oradan bu tarafa doğru uçarak geliyorsunuz. Daha doğrusu buradan binip o tarafa uçuyorsunuz. Masalar var. Orada bir trambolin bölgesi var arkadaşlar. Bir sürü trambolin. Eğitmen arkadaşlar da çocuklarla birlikte eşlik ediyorlar. Şimdi burada kocaman bir kayıncak var. Burayı şimdi Arven'le ve Aybars'la kayınacağız arkadaşlar. İçi top dolu bir top havuzu. Şu karşıda gördüğünüz ekranda da arkadaşlar topları atarak vurmalı yer yapıyorsunuz. Yani ekranda böyle vurabileceğiniz eşyalar çıkıyor. Siz denk getirmeye çalışıyorsunuz. Aybars da burada içeri girmeye çalışıyor. Hadi tut elimi. Gir içeriye hadi. Girebilirsin hadi geç. Hop. Hadi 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 hadi. Ay ay düştü. Tamam. Arven de orada arkadaşlar. Top oynuyor. <laughs> Ağzına mı aldın? Aybars hayır, dışarı atmıyoruz. Hayır içeride. Hayır hayır. İçeri oyn- içeride oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ekrandaki oyuna geldik şimdi. Aybars ve Arven şimdi karşıdaki saklanan adamlara top atıyorlar.
Sen ne çekiyorsun?
Ben de atıyorum. Hop. Olmadı. Hop. Hop. Hadi at Aybars, sen de at. Hadi yapabilirsin. Hadi. Şuranın topuna bakın arkadaşlar, ne kadar çok değil mi? İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Kocaman bir alan toplarla doldurulmuş vaziyette. Şurası kaydırak. Topların içine uçuyorsunuz kayarken. Bu Arven'le girdiğimiz labirentin bir kısmı. Üst kısımdan da buradaki kocaman kaydırağa varıyorsunuz. Şimdi birazdan orada da kayınalım. Arven top havuzuna girdi. <laughs> Aybars oynamaya devam ediyor. At Aybars. At. Hop. <laughs> Aybars gelemiyor arkadaşlar. Gelmeye çalışıyor. Hadi yapabilirsin hadi.
Hadi.
Arven'i görüyor musunuz arkadaşlar? Hop. <laughs> <laughs> Hadi tut kardeşin elinden, buraya gelmesine yardımcı ol yavaş yavaş.
Ay ay ay.
Kardeşin elinden tutar mısın? Gelin. Tamam, kalk aşkım ayağa. Gel. Hop. Hop. Hadi çık. Yürü. Bu da üst kısmı arkadaşlar parkın. Oh, burası çok serin. Oradan düşmedi. Hoppa yaptık. Kaydırağa geldik arkadaşlar. Şimdi kayınacağız. Ben de geliyorum. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Kocaman kaydırak arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi burada kayınacağız. Evet arkadaşlar, şimdi üçümüz aynı anda bu büyük kaydıraktan kayınacağız. Bakalım beni tartacak mı? İçe çökertiyorum. Hop hop, hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Arven kaldı arkada. Hayır hayır, oradan çıkamazsın o şekilde. Aybars. Düşersin, gel. <laughs> Uyanıklık yapıyor arkadaşlar. Parkuru dolanmak yerine kaydıraktan direkt çıkmak istiyor. <laughs> Ama çıkamadı tabii. <laughs> Hadi gel zıp zıpa binelim. Zıp zıp yapalım, gel. A, B, C, E, F, G. Nerede? H. Gerisi yok. T'ye kadar arkadaşlar. Pembe, kırmızı, bordo, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Burada da hayvanlar. Burada da trambolin. Aybars çıkmış bile arkadaşlar. Arven de mücadelede arkadaşlar, işte ne yapsın garibim. <laughs> Gel hadi gel bindireyim gel. Nihayet başardı arkadaşlar. Kazanan Arven. <laughs> Tabii ben yardım ettim birazcık binmesinde. Aybars orada ne yapıyorsun Aybars?
Çık hadi. Çık hadi, ben de geliyorum, yürü hadi. Gel birlikte binelim hadi gel. Hah, at kendini yere, at yere kendini. İyi misin?
İyi.
Küçük çaplı bir kriz yaşadık arkadaşlar. Arven'in ayağı takıldı. Aybars'ı da yalnız bırakınca korktu yavrum. İyi misin? Heh, iyi evet, zıplayıp zıpladığına göre iyi. <laughs> Hadi zıplayalım. Hop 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 hop. Hop hop. Zıp zıp zıp. Hadi. Ay dur, kopayım.
Anne şimdi beni bir bıraksana ya, ben yapayım.
Bırakıyorum hadi. Ayaklarını birleştir. Hadi gönderiyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Yeter ama. Bak böyle tutun şöyle. Heh.
Allah.
Bırakma, ayaklarını birleştir.
Anne. Bye bye. Anne bu çok eğlenceli.
Nasıl eğlenceli bir şey değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel. Keşke bize göre de olsa, ben de bilsem. Buna bize izin vermiyorlar. Çocuklar binebiliyormuş sadece. Olsun. Oynuyormuş gibi, sanki kendim biniyormuşum gibi çok eğleniyorum çocuklarla birlikte. Hadi devam eğlence. Arven uzaylılar kaçırıyor arkadaşlar. <laughs>
Ne? Anne. Ne?
Kayınalım mı? Hadi gel.
<laughs> Arven de bizi burada karşılıyor. Aybars geliyor arkadaşlar. <laughs> Gel. Hadi gel. Bekle bekle, abla geliyor. Bekle, Arven gelsin, bekle. Heh. Hadi bakalım. Üç deyince bir, iki, üç kayın. Tuttum. Çok hızlı kaydı Aybars. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim oyunumuz bitti. Süremiz doldu. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi... Ah, ne yapıyorsun? Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça... Ah! Ah sana. Ah, top savaşı. Saldırın. Saldırın. <laughs> Ah, güle güle arkadaşlar. <laughs>